Merhabalar. Murat taşlarla bir oyun oynamaktadır. Genişlikleri 50 cm ve 30 cm olan taşları aralarında boşluk kalmadan döşeyecek. Yan yana koyarak koyduğu taşların uzunluğu 6 metreden fazla olduğuna göre boyu 30 cm olan taşlardan en az kaç tane kullanmıştır? Şimdi arkadaşlar bir tane oyun var. Şöyle 50 cm boyunda olan, böyle 50 cm şu şekilde genişliğinde olan taşları yan yana koyuyor. Altta da onun hemen altında aynı hizadan başlayacak şekilde 30 santimetre genişliğinde olan parçaları yan yana, taşları yan yana koyuyor ve bu şekilde aynı hizada bitecek şekilde birleştiriyor. Şimdi bu oyunda bu taşları yan yana ve alt alta koymak şeklinde bir oyun. Şimdi bunlardan ne demiş? En az kaç tane kullanabiliriz? Şimdi bu EBOB EKOK sorusunu anlayıp ipuçlarını yakalayalım. Şimdi bir tanesinin 50 santimetreydi genişliği, bir tanesinin 30 santimetreydi. Arkadaşlar bunların aynı hizada başlayıp aynı hizada bitmesi neye bağlı? Her ikisinin de ortak katı olan bir sayıya bağlı. Yani 50'nin de ortak bir katını bulursak, 30'un da ortak bir katını bulursak o taşlar aynı hizada başlayıp aynı hizada biter. Bu ne demektir? Yani biz 50 ile 30'un ekokunu bulacağız demektir. Yani ortak bir katını bulmamız lazım. 2'ye bölüyorum 25, 2'ye bölüyorum 15. 2'ye bölünmüyor, 3'e bölüyorum 5, 25. 5'e bölüyorum 1, 25'i 5'e böldüğümde 5 kalıyor. Tekrar 5'e bölüyorum 1 ve burada da 1 kalmıştı. Şimdi bunun ekoku nedir arkadaşlarım? 50 ve 30'un hepsinin çarpımıdır değil mi? 5 kere 5 25, 25 çarpı 2 50, 50 çarpı 3 150. Evet, ortak katı hem 50'nin hem de 30'un neymiş arkadaşlarım? 150'ymiş. Yani biz boyu, yani uzunluğu 150 aldığımızda 50 santimlik taşlar yan yana konduğunda bitiyor 150 santimetrede. 30 santimlik taşları da yan yana koyduğumuzda boy 150 olduğunda yine aynı şekilde bitebiliyor. Şimdi ama bize soruda ne diyor? Bu uzunluğun yan yana koyduğumuz zaman oluşacak uzunluğun 6 metreden fazla olması isteniyor. Ama en az taşı kullanmamız istenmiş. O zaman arkadaşlar 6 metreden fazla olabilmesi için 150'yi biz 4 ile çarptığımızda ne yapar? 600 yapar. Yani 600 metre olsaydı 600 santimetre olsaydı daha doğrusu ne olurdu? Bunlar yine yan yana konduğu zaman aynı hizada başlayıp aynı hizada bitecekti. Ama bizden 6 metreden fazla olması istenmiş. O zaman 4 ile değil de 5 ile çarpalım 150'yi. Ne elde ederiz arkadaşlarım? 5 kere 5 25, 5 kere 1 5, 2 de vardı. 750 santim elde edebiliriz. Şimdi demek ki boyumuz 750 santim olduğunda istenileni bulmuş oluruz. Şimdi ne demiş bize? 30 santimetre olan taşlardan en az kaç tane kullanırız? Şimdi boyu biz bulduk. Neymiş? 750 santimmiş. Peki bu 30 santimle olan kaç tane kullandığımızı bulmak için 750'yi 30'a bölüyoruz arkadaşlar. Ne çıkar? 75, şu sıfırlar gider. 75'i 3'e böldüğümüz zaman ne kalır? 25 kalır değil mi arkadaşlar? 25. Yani biz boyu 30 genişliği 30 santimetre olan bu taşlardan yan yana koyduğumuzda 25 tane elde etmiş oluruz. İyi çalışmalar.